Merhaba dostlar, yine buradayız, yine piyasaları konuşuyoruz. Altın ve gümüşte tarihin tanıklık ettiği günlerin içerisindeyiz. Belki şu olanları anlamakta zorlanıyoruz ama gelecekte dönüp baktığımızda diyeceğiz ki o günler başlamıştı. Altın rekor üstüne rekor kırıyor, gümüş de arkasından geliyor. İnsan sormadan edemiyor. Peki neden şimdi? Bu yükselişin arkasında ne var? Geçici bir dalga mı yoksa bir dönüşüm mü? Aslında olan şey fiyatların artışı değil, sistemin içindeki çöküş sinyalleri. Merkez bankaları yıllardır para basıyor ama bu paranın karşılığı yok. Sürekli likidite pompalıyorlar ama üretim aynı hızda artmıyor. Para çok ama değeri az. Enflasyon ise artık rakamlara sığmayan bir duygu haline geldi. Herkes hissediyor ama aslında kimse tam olarak ölçemiyor. Bu yüzden insanlar altına, gümüşe yani gerçek varlıklara yöneliyor. Çin'in ABD tahvillerini elinden çıkarmaya başlaması da hiç boşuna değil. Çin artık Amerikan sistemine güvenmiyor. Bu sadece ekonomik bir tercih değil, aynı zamanda bir güç savaşı. Çin dolardan yavaş yavaş çıkıyor, elindeki tahvilleri eritiyor ve rezervlerini altınla güçlendirmeye çalışıyor. Bu da dünya düzeninde bir şeylerin değişmekte olduğunun sinyali. Ve evet, küreselleşme dediğimiz o büyük dalga artık geri çekilmeye başladı. Her ülke kendi içine dönüyor, stratejik bağımsızlık kavramı öne çıkıyor. Enerji, gıda, savunma, teknoloji, herkes kendi üretimini arttırmaya çalışıyor çünkü farkındalar. Bir sonraki kriz geldiğinde dışa bağımlılığı olanlar en çok zararı görecek. Tedarik zincirleri kırılabilir, dolar sistemi çatlayabilir ve böyle bir kaos ortamında gerçek yatırım sadece altındır. Bu noktada tabii ki sabır devreye giriyor. Çünkü altın ve gümüş hızlı zengin olma aracı değil, kısa vadede tabii ki iniş ve çıkışlar olacaktır. Ama uzun vadede sabredenler kazanacaktır. Altın zamanla dost olur. Önce sadakat ister. Sabırsız olanlar alım satım arasında boğulur, sabırlı olanlar ise bir gün dönüp bakar ve iyi ki bırakmamışım der. Şunu net söylemeliyim ki ons altın ve gümüşte her düşüş bir alım fırsatıdır. Evet, her düşüş. Çünkü bu hikayenin sonu henüz yazılmadı. Gümüş şu anda 32 dolarda bekliyor gibi görünüyor. Ama bu sessizlik fırtına öncesi bir sessizliktir. Patlaması yakındır. Bu noktada en çok dikkat edilmesi gereken şey sabırdır. Lütfen acele etmeyin ve korkuya teslim olmayın. Gümüşün zamanı geliyor ve o zaman geldiğinde bugünden vazgeçenler çok şey kaybedecek. Bir şey daha var. 2006 yılında Türkiye'de asgari ücret yaklaşık 13 gram altın alınabiliyordu. Bugün bu sayı 6 gramın altında. Yani altın yerinde durmadı, Para değersizleşti. İnsanların emeği zamanla eridi. Ama altın hala dimdik duruyor. Asıl mesele şu. Değişen ne? Altın mı? Hayır. Değişen paranın değeri. Ve bu da bize şu soruyu tekrar getiriyor. Emek mi? Kağıt mı? Gerçek mi? Gösteri mi? Şu anda yaşanılan yükselişler sadece birer rakam değil, bir devrin kapanışı, başka bir devrin başlangıcını temsil ediyor. Ve bu dönemde en büyük servet doğru pozisyonu almak, sabırlı kalmak ve piyasanın kurallarını önceden görebilmek. Biz bu oyunu izlemek için değil, anlamak ve ona karşı hazırlıklı olmak için buradayız. Kendinizi asla küçük hissetmeyin çünkü bilgili olan her zaman kazanır. Kimin ne dediği değil, senin ne bildiğin ve ne yaptığın önemli. Son olarak da şunu unutmayın. Merkez bankalarının sürekli para bastığı ve küresel gümrük vergilerinin arttığı şu ortamda altın ve gümüş her zaman değerli kalır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.